Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemize maalesef bir deniz bakanlığı yok. Kıyılardaki imarlaşmadan deniz yaşamının devamına kadar, deniz canlılarının yaşamının devamına kadar sorumluluğu bir bütünlük halinde maalesef yürütemiyoruz. Burada deniz canlıların yaşamının devamı ve kirliliğin önlemesiyle ilgili iki bakanlık görevli durumda. Keşke Denizcilik Bakanlığımız olsaydı, bir bütünlük halinde bunlar devam etseydi belki bu sorunlar bu kadar büyümeyecekti. Şimdi Deniz ve Tarım ve Orman Bakanlığı deniz canlıların yaşamasından sorumlu biliyorsunuz. Ama ortalarda yok sağ olsun. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu atıkların arıtılmadan denize bırakılmasını engellemekten sorumlu. Fakat o bakan da ortalıkta yok. Şimdi Marmara Denizi ölüyor. Bakın bir yazar bununla ilgili ne yazmış geçenlerde? Dedi ki Marmara Denizi öldü, ceset çürüyor dedi. Ceset çürüyor, Marmara Denizi ölüyor. Peki buradaki ilgililer, bakanlar, bakanlıklar ne yapıyor? Ölü taklidi yapıyor. Marmara Denizi ölüyor, ilgili bakanlar ölü taklidi yapıyor. Bakanlar ölü taklidi yaparken iş kime düşüyor? Marmara Denizi kıyısındaki belediyelere. En başta Cumhuriyet Halk Partili belediyeler can havliyle refleks göstermek durumunda kaldılar. Başta Mudanya ve Gemlik Belediyemiz olmak üzere bu deniz kirliliğini önlemek için ellerinden geldiği imkanlarla bir çaba içerisine girdiler. Adres neresidir? İlk önce tabii ki Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı. Gemlik Belediye'miz Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden bu kirliliği temizlemek için bir tekne temizleme aracını rica ettiğinde aracın bakımda olduğunu, bozuk olduğunu, bu anlamda bir yardım yapılmasını o an için söz konusu olmadığını söylediler ve Gemlik Belediyesi de başkanımız biraz sonra zaten ayrıntılarını anlatacaktır. Hizmet alma yoluyla o kirliliği temizleme yoluna girdi. Mudanya Belediye'mizde İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile aralarındaki protokole istinaden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden yardım talep etti. Orada da Sayın Başkan'ın olurlarıyla da burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin deniz aracı günlerdir bu temizleme çalışmalarına katkı veriyor. Şimdi bu çalışmaların deniz salyası sorununun belediyeler eliyle çözülmesi mümkün değil arkadaşlar. Bilim adamları açıklıyor. 30 metre deniz dibine doğru gidiyor, oksijeni kesiyor, oradaki deniz yaşamını bitiriyor, balık ölümlerini bırakın, bütün canlıların denizde yaşama şansı kalmıyor. Şimdi bu durumda Bizim belediyelerimiz canla başla elinden gelen bütün gayretini yaptılar. Ama hemen arkasından bakın katrilyonlarca bütçe yöneten bir belediye var. 3 milyon aşkın nüfusu olan Bursa Büyükşehir'in katrilyonlarca lirası bütçesi olan bir belediyemiz var. Büyükşehir Belediyesi. 135 kilometre kıyı şeridi olan Bursa'nın katrilyonlarca lira bütçesi olan Büyükşehir Belediyesi bu denizlerde, ki daha önce de biliyorsunuz 2007-2008 yılında da benzer bir tablo oldu. Hatta Kasım ayından itibaren 6 aydır gündemimizde olmasına rağmen hiçbir hazırlık yapmadığını gördük. Yani hiçbir hazırlık yapmıyor. Fakat Mudanya Belediye Başkanımızın girişimleriyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin deniz temizleme aracı burada gelip çalışmaya başlayınca zat-ı muhteremi hemen nerede gördük? Mudanya açıklarında. Yanında bir grup AKP'li ile birlikte AKP'li Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı geliyor. Vay efendim, Körfez'i biz temizliyoruz. Hayri Türk Yılmaz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ediyor. Şimdi önce birkaç sorun var Sayın Başkan'a. Bir, deniz salyası kendini göstereli 6 ay oldu. Bir hazırlık yaptınız mı? İki, deniz salyasının Mayıs ayı başlarında burada yoğun olarak kendini hissettirdiğinde Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin çalışır durumda bir deniz temizleme aracı var mıydı? Çalışıyor muydu? Yok. Peki siz burayı temizliyorsanız İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin deniz temizleme aracı burada turistik geziye mi geldi? Günlerdir ne arıyor burada? Yani yine burada, aynı hatırlarsınız Budo'yda. Biz bir süre önce de burada tam Budo iskelesine basın açıklaması yapmıştık. Aslında satıyorlardı Budo'yu da. Biz müdahale edince dediler ki aslında biz satmayacağız ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul'a yanaştığımız iskeleye fahiş bir zam yaptı. Halbuki Budo bütçesine baktığımızda inanın mercekle ararsınız, bahsedilen rakamları mercekle ararsınız. Ondan dolayı zarar ediyoruz dedi. Biz de gittik. Sayın Ekrem İmamoğlu'na rica ettik. Onlar da yardımcı oldular. İstedikleri düzeyde anlaşma sağlandı. Ve bu da şu an tekrar Bursa'dan İstanbul'a deniz yoluyla yurttaşlarımızı hem konforlu hem uygun fiyatta taşıyor. Yani Budo'nun kuruluşunda da Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyelerinin imzası var. Bugün yaşıyor olmasına da bizim burada onlar her ne kadar inkar etse de çok ciddi bir katkımız, emeğimiz var. Yani Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin kendi yapması gereken işler eksik kaldığında, çevre illerden yardım alındığında da bunda bir rahatsızlık duymaması gerekiyor. Ama asıl buradaki sorunun çözümü herkesin takdir edeceği şekilde merkezi hükümetin olaya el koymasıdır.
Şu az önce de bahsettiğim gibi iki bakanlık yetkileri farklı. Fakat iki bakanlık ölü numarası yapıyor, ölü taklidi yapıyorlar. Ama Marmara Denizi gerçekten ölüyor. Bütün artık hiçbir siyasi parti farkı olmaksızın tüm siyasi partilerin ortak olarak bir yere gelip ortak projesi olmalıdır. Ve bakın şurada bile hala her motor geçtiğinde izler kalıyor. Sanki deniz parsellenmiş gibi oluyor. Marmara Denizi'ne sahip çıkmamız gerekiyor. Burada birinci yetkili olarak da merkezi hükümetin ilgili bakanlıklarıdır. Çok acilen, çok acilen müdahaleye çağırıyoruz. Ve burada yapılması gereken neyse o yapılsın ve Marmara Denizi kurtarılsın.
Bakın, Cumhuriyet döneminden sonra özellikle 50'li yıllardan itibaren Türkiye'nin dengesini bozan anlayışlar Marmara Denizi'nin bu seviyeye gelmesini, bu duruma gelmesini sağlayan anlayışlardır. Neden bunu söylüyorum? Çünkü siz sanayiyi sadece bu bölgede yapar, göçü bu bölgeye tetiklerseniz, bütün atıkları da arıtmadan, tam arıtma yapmadan, derin deşarj adı altında daha sonraları tabii, daha önceleri yüzeysel de verildi. Bu atıkları bu denize verirseniz, bu denizin ölümünü adım adım sağlarsınız. Sadece denizin mi? Deniz içindeki canlıların, üstelik de bu bölge insanının Türkiye'nin dört bir tarafına da buradan balık gidiyor. Bu deniz salyası dediğimiz bu yapının, bu planktonların tüm canlılara zarar verdiğini hepimiz biliyoruz. Ama gelin görün ki hala İstanbul'a göç tetikleniyor, hala Kocaeli'ye göç tetikleniyor, hala Bursa'ya göç tetikleniyor. Neden? Sanayi alanlarını çoğaltmak, sanayi alanlarını gittikçe arttırarak, yeni sanayi alanlarını yine bu bölgede yaparak aslında Marmara Denizi'nin ölmesine, ölümüne göz yummak demektir. Onun için buradan yetkililere, genel yönetim, yerel yönetim, gerçekten hepsine seslenmek istiyorum. Lütfen artık Marmara'da sanayi, endüstri alanlarına son verin. Hatta yapılamayan, yapılmayan yerleri boşaltın. Daha farklı yerlere aktarın ki bu Marmara Denizi'ni kurtaralım. Aksi takdirde yapılacak olan çalışmalar gittikçe uzarsa zaten ölüme terk ettiğimiz Marmara'da bundan sonra kimse ne denize girebilecek, ne buradan çıkacak olan balığı yiyebilecek, hatta ve hatta hiçbir canlı da kalmayacak, hiçbir yaşamda kalmayacak. Onun için burada gerçekten hem hükümete hem de belediyelere çok önemli görevler düşüyor.
Artık Bursa'da da sanayi alanlarına dur demenin vakti geçti. Ama bugün itibariyle dur dememiz lazım. Ne kadar çok sanayi buraya kurulursa işte bu alanları o kadar fazla, o kadar kısa sürede yok edeceğiz demektir. Ve Bursa'da yaşayanlar bir başka yerlere kaçmak zorunda kalacaklar. Bu güzelim kenti terk etmek durumunda kalacaklar. Bu güzelim kentte hava kirliliğini, pis havayı, kirli havayı soluyup sağlığından olacaklar ve bu kentte gerçekten mutlu, huzurlu yaşayamayacaklar. Onun için burada Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin artık ilçe belediyelerle birlikte bir araya gelerek hemen yanı başımızdaki büyük şehirlerle de Kocaeli ile Sakarya'da bir araya gelerek bu bölgenin tekrar planlanmasını, hatta nüfusunun nasıl azaltılabileceği konusunda çalışmaların yapılmasını, endüstri alanlarının boşaltılabilecek duruma gelebilecek bir planlama yapmasını, tabii ki merkezi hükümetle beraber bunu yapmasını ve ardından bunu da etkili biçimde uygulamasını öneriyoruz. Aksi takdirde Bursa'mızda yaşam gittikçe zorlanıyor. Bursa'mızda havayı, temiz havayı solumamız mümkün hale gelmeyecek ve denizimizden de faydalanamayacağız. Buraları da bizim için sadece gelip uzaktan baktığımız ama yanına yaklaşamadığımız alanlar olacak. Yine bilim insanlarının söylediği tehlikeli bir konu daha var. Onu da başkanım atladı, belki aklındaydı ama ben bahsetmek istiyorum.
Marmara'dan bahsediyoruz. Marmara Denizi'nin can çekişliğinden bahsediyoruz. Buradaki işte deniz yaşamının, denizaltı yaşamın karşılaştığı büyük riskten bahsediyoruz ama kimse unutmamalıdır ki Marmara Denizi aynı zamanda Karadeniz'i ve Ege üzerinden Akdeniz'i birbirine de bağlayan çift taraflı su akıntı sistemleriyle iki denizin suyunu birbirine alıp taşıyan bir aslında canlı da organizma. Ve eğer Marmara Denizi biterse ne Karadeniz kalır, ne Ege, ne Akdeniz. Hiç kimsenin de bu konuda en küçük bir tereddütü olmasın. Bilim insanları söylüyor bunu. Dolayısıyla müsilaj doğal bir yaşamın doğal bir sonucu gibi görünmekle beraber eğer ölüp yüzeye çıkmasaydı hiçbirimizi belki de rahatsız etmeyeceğini bildiğimiz bir şey olmasına rağmen bir işe yarasın bari deyip bir kere de ben seslenmek istiyorum. Bu ilçe belediyelerinin tek başına üstesinden gelebileceği bir durum değil. Bakın bu tek başına bir büyükşehir belediyesinin göstereceği mücadeleyle de Üstesinden gelinebilmesi ihtimali olan bir iş değil. Mutlaka Marmara Denizi'ne kıyısı olan, Marmara Denizi'ne kıyısı olmasa da ilintisi bulunan bütün yerleşim yerlerinin organize sanayi bölgeleriyle, evsel atıklarıyla, Çevre Şehircilik ve Tarım Bakanlığı tarafından oluşturulacak bir çalışma grubuyla gözden geçirilmesi, bir büyük planlamaya tabi tutulması ve en hızlı şekilde de bir adım atılarak bu konuda artık bir şey yapılması lazım. Hiçbir bilim insanı denizin altında olanı biteni bugün tarif ediyor ama böyle giderse bundan sonraki aşamalarda ne olabileceğine dair fikir bile yürütemiyorlar. Allah göstermesin, çok daha kötü sonuçlara, çok daha vahim durumlara hazırlıklı olsun herkes eğer bugünden itibaren bir şey yapılmazsa.
Nilüfer'e sınırlı olmayan bir ilçenin yerel yöneticisi olarak aranızdayım. Kirletilen değil, kirleten unsurların yer aldığı bir ilçenin içerisinden geliyorum. Bakınız, Marmara Denizi'ne en çok kirliliği veren Nilüfer Çayı'nın Nilüfer'deki girişiyle Nilüfer'deki çıkışı arasındaki tahlilleri yaptığınızda bu denizin, Marmara Denizi'nin bu hale gelmesinin sebeplerini çok daha rahatlıkla anlayabiliriz. Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız az önce bahsetti. Endüstri yapılarının yer aldığı sanayi tesislerinin artık daha kontrollü, daha sağlıklı arıtmalarıyla beraber yapılabilecek bir hale gelmesi gerektiği ve hatta gerekiyorsa onların desantralize olarak başka bölgelere aktarılması konusundaki çabaların hızlı bir şekilde yapılması. Değerli arkadaşlar, ama bu tam tersine oluyor maalesef. Bakın, daha sanayi bölgeleri tam olarak yerleşmemiş olmasına rağmen genişletme konusundaki talepleri sürekli olarak yerel yönetimlere geliyor. Biz onay vermiyoruz ama bakanlık tarafından bunlar onaylanarak tekrar karşımıza çıkıyor ve oradaki tarım alanları da dahil olmak üzere hepsini sanayi alanlarına maalesef mahkum ediyoruz, bırakıyoruz. İşte sonuç buraya kadar geldi. Sayın Başkan anlattı. 60 yıldır biz Marmara Denizi'ni bu şekilde kirlettik ve kirletmeye de devam ediyoruz. Eğer bu sonuçları, eğer önlemleri almaz isek bu ileriki yıllarda başımıza daha büyük felaketlerin de gelmesine neden olacak. Bakınız değerli arkadaşlar, bu hafta çevre farkındalık haftası ve bir taraftan da 5 Haziran Dünya Çevre Günü. Evet, bu Dünya Çevre Günü itibariyle artık çevremize olan hassasiyetimizi çok iyi anlatmamız gerekiyor.
Alır mıyım onu oğlum?
Sosyal Hizmetleri İlçe Müdürlüğü gibi.